Farkında mısınız? Türkiye'de CHP'li seçilmiş belediye başkanlarına neredeyse her gün bir operasyon yapılırken ve görevden almalar yağmur hızında sürerken ota boka yüksek perdeden ses çıkaran ve demokrasi nutukları atan ABD ve Avrupa bugünlerde oldukça sessiz ve kafasını kuma gömmüş durumda. Elbette bu da insanın aklına haliyle perde arkasında acaba ne gibi pazarlıklar yapıldı ve ne gibi tavizler neyin karşılığında verildi sorusunu getiriyor. Şu an tüm Türk halkı ağır bir medya manipülasyonuyla karşı karşıya ve gündem öylesine yoğun ki kimsenin aklına bu soruyu sormak gelmiyor, haksız mıyım? Orta Doğu'daki gelişmelere ve en nihayetinde ülkemizde de hayata geçirilen son projeleri düşündüğümüzde aslında bu soru kendi kendini yanıtlıyor dostlar. Türkiye akıl almaz günlerden ve karanlık bir dönemden geçiyor. Ekonomi başta olmak üzere diğer tüm dinamikler yüzünden toplum bir barut fıçısına dönüşmüş durumda. CHP'li belediyelere peş peşe yapılan ve artık günlük rutin haline gelen operasyonlar ve diğer tüm benzer tavırlar ekonomiyle birleşince halkta normal olarak iktidarın korkacağı bir ruh hali oluşuyor. Saros Siyasal Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin Haziran ayında gerçekleştirdiği Türkiye'nin Nabzı başlıklı anket çalışması ülkenin içinde bulunduğu sosyopolitik krizi tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyor. Bu araştırma halkın iktidara ve sisteme dair güveninin parametreler ötesinde çöktüğünü ispatlıyor. Evet dostlar, yine özel bir içerikle karşınızdayım. Ülkemizde yaşanan son gelişmeleri birlikte otopsi masamıza yatırıp mercek altına alacağız. Her zamanki gibi sizlerden ricam abone değilseniz abone olmanız ve bildirim zilini mutlaka açmanız. Bu sayede hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Yapan tüm dostlara samimi teşekkürlerimi sunarım. Haydi başlayalım. Evet, iktidarı son derece rahatsız eden bir anket yayınlandı ve anketin sonuçları ise çok çarpıcı. Saros'un anketine göre sokaktaki halk Türkiye'nin en büyük sorununun ekonomi olduğunu düşünüyor. İkinci sıradaysa adalete duyulan büyük güvensizlik geliyor. Bakın, ankete göre halkın %78'i yaşanan tüm olaylar sonrası adalete güvenmiyor. Bu çok korkunç bir rakam. Üçüncü sıradaysa %71 ile devlet kurumlarına duyulan güvenin sıfırlanması var. Bu da çok trajik bir unsur. Bakın, 10 kişiden 9'u adalete inanmıyor. Bu inanılmaz bir çöküştür ve tamiri uzun yıllar alır. Devam edelim.
Ankete katılanların %78'i erken seçim istiyor ve bu iktidardan kurtulalım diyor ama ekonomiyi kim çözer sorusunun yanıtı havada kalıyor. Ağzı yanan halk bu konuda ne mevcut iktidara ne de muhalefet partilerine güvenmiyor, yeni bir alternatif istiyor. Ankete katılanlar 6 ay içerisinde erken seçim istiyor, sandığı önlerine getirtmek istiyor. İmamoğlu davalarının hukuki değil siyasi amaçlı olduğunu düşünüyor. Belediye davalarında da çifte standart var diyor ve neden AKP'li belediyelere haklı olarak dava açılmadığını sorguluyor. Halkın %72'sinde de Erdoğan'ın yeni anayasa ısrarı yeniden Cumhurbaşkanı olma amacı taşıyor, iktidarın koltuk kaygısı olarak algılanıyor. Acaba neden? Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı adayı olmamalı diyenler %67.6, toplumun 3'te 2'si siyasi değişim istiyor. Tabii ki anket sonuçlarının işaret ettiği toplumsal infial karşısında iktidar kendini koruma refleksiyle 3 temel saldırı hattını devreye soktu. Bunların ilki elbette hepinizin bildiği büyük itibarsızlaştırma kampanyası. Terör örgütü PKK değil CHP'dir diyen ve terörist başı Öcalan değil İmamoğlu'dur gibi psikolojik savaş söylemleri devlet imkanlarıyla topluma empoze ediliyor. Ya bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde iktidarın yürüttüğü kampanyaları bir hatırlayın lütfen. Cumhuriyet tarihinin en büyük çoğunluğuna sahip ana muhalefet partisi için hırsızlık çetesi, suç örgütü, haraç partisi gibi hiçbir hukuki dayanağı olmayan ithamlar Cumhurbaşkanı düzeyinde bile dile getiriliyor. İmamoğlu operasyonu başka büyük bir kalem. 35 yıllık diplomasının iptali ve İstanbul'da Erdoğan'ı 4 seçimdeki 3'ü büyükşehir yenmiş bir liderin siyaseten tasfiyesi ne anlatılırsa anlatılsın halkın büyük çoğunluğunda kabul görmüyor. 17 CHP'li belediye başkanına yönelik kurgu deliller veya zorla alınmış itiraflarla açılan davalar da halk üzerinde benzer bir etki yapıyor. CHP'ye açılan kayyum davası ve partinin Dersimli Kemal figürü üzerinden kontrol altına alınma projesi ne CHP tabanında ne de toplumun büyük yüzdesi tarafından kabul görmedi. Çifte standart uygulaması ise artık çok sıradanlaştı. PKK sempatizanı yorumcular ekranlarda serbestçe yer alırken CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in konuşmalarını yayınlayan kanallara RTÜK tarafından rekor cezalar kesiliyor. Bakın iktidar %95'lik bir oranla medya kontrolüne sahip ama bu yetmiyor. Ana akım medyanın tamamına yakını iktidar yanlısı yayın yaparken kalan %5'lik muhalif sesin de susturulması hedefleniyor.
Bunun için de ellerinden geleni yapıyorlar. Anketin gösterdiğine göre kendi tabanı dahil toplumsal desteğini kaybeden iktidarın koltukta kalabilmek için kırmızı çizgileri aşmasıysa bu ekonomik kaos ortamında artık neredeyse pek göze batmıyor. DEM Parti ve PKK cephesinde ise bir bayram havası esiyor ve çok mutlular. Diyarbakır'dan Irak'a zafer turu için düzenlenen otobüs seferleri ne karşılığında sorusunu elbette akla getiriyor. Abdullah Öcalan'a siyasi haklar, teröristlere af, DEM Parti'nin isim ve logosunu değiştirip yeni imaj çalışması pazarlıkların masada olduğu iddialarını güçlendirmiyor mu? Bunu ben demiyorum. Sokakta, kahvede insanlar birbiriyle bunu konuşuyor, bunu tartışıyor. Şimdi iktidarın unuttuklarına, unutmak istediklerine ve tarihsel çelişkilerine gelelim. 2018'de oylar çalındı diyerek İstanbul seçimini iptal ettiren Erdoğan, bugün seçim hırsızı dedikleri DEM Parti ile sarayda gülü oynaya görüşüyor. Seçim öncesi altılı masa PKK'lıdır diyenler bugün o masanın temsilcileriyle milli birlik fotoğrafı veriyor. Hatırlayın, CHP'lilerin montajla PKK'lılarla aynı karelerde gösteren videolar ve fotolar piyasaya sürülmüştü. Sokaktaki insanın kafasında barış için denilen bu süreç şöyle şekilleniyor: PKK'yı legalleştirmek ki neredeyse başarıldı, CHP'yi tasfiye etme ve Erdoğan'ın 2028'e kadar kalma stratejisinin üçlü takas projesi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 10 Temmuz 2025'teki sürpriz saray ziyareti iktidar bloğundaki büyük gerilimi de gözler önüne serdi. Görüşmenin muhtemelen gündem maddeleri şunlardı. Erdoğan'ın yapacağı tarihi açıklamanın ön bilgilendirmesi. Erdoğan 12 Temmuz Cumartesi günü yapacağı açıklamanın içeriği, yani PKK ile diyalog süreci, yeni anayasa hamlesi Bahçeli'ye aktarıldı. Bahçeli'nin Öcalan'a siyaset yolu açılması veya teröristlere af konusunda milliyetçi taban adına tepkisi ve bunun için gerekli ayarlamaların yapılması. CHP operasyonlarında da koordinasyon, belediye başkanlarına yönelik davaların hukuki süreci ve medya stratejisi ki bu madde son derece önemli. Çünkü bu süreç medya desteği olmadan yürütülemez. İttifak krizi yönetimi, AKP'nin DEM Parti'ye yönelik yakınlaşmasının MHP tabanında yarattığı rahatsızlığın giderilmesi ki ben bunu önemsiz buluyorum çünkü durumu herkes kabullendi dostlar. Devlet Bahçeli burada kendisini garantiye alacak bir tavır sergiliyor ve geleceğe yönelik önlem alıyor, uyarıyor gibi yapma stratejisi izliyor.
Muhalif kesime bakın biz de rahatsızız mesajı vererek tepkileri yumuşatma çabası sanki. Bu süreç AKP-MHP ekseninde karşılıklı çalışmayla hazırlanmamış gibi. Ve bu süreç çökerse biz uyarmıştır diyebilecek bir manevra alanı da yaratıyor. Olası bir çöküş sürecinde Bahçeli hızlı bir manevrayla bütün suçu AKP'nin üzerine yıkıp çıkabilir. Son derece akıllıca. Ama şu gerçek çok net. Ayrılmaz bir birliktelik var. Koşullar ne olursa olsun Bahçeli'nin Erdoğan'dan siyasi olarak ayrılma lüksü yok. Bakın dostlar, bu sistem sürdürülemez. İktidarın güç bende yaklaşımı Türkiye'nin sosyolojik ve kurumsal gerçekleriyle çarpışıyor ve çatır çatır gelen ekonomik çöküş kaçınılmaz. Enflasyonun %150'yi aşması, döviz rezervlerinin tükenmesi, maaşların açlık sınırının altında kalması sistemi besleyemez artık. Toplumsal güven sıfır, bu da yargıya, polise, vergi dairesine, okula, hastaneye duyulan güvenin erimesi, toplumsal mutabakatın bitmesi demektir. Ama bu toprakların kendine has bir direnci var. 85 milyonluk genç nüfus, güçlü sivil toplum, köklü devlet geleneği, baskı rejimlerinin bu toprakta kalıcı olmasına izin vermez. Saros anketinin belgelediği bu toplumsal öfke, CHP'ye yönelik siyasi operasyonları, PKK ile flörtü, ekonomik ve adaletteki çöküşü, tüm bu tabloda iktidarın son kozlarını oynadığını gösteriyor ancak unutulmamalıdır. Türk demokrasisi sandıkla kazanılmış haklarını sokakta ve hukuk mücadelesiyle koruma iradesine sahiptir. Bu direnç 2025 Türkiye'sinin en büyük sigortasıdır. İzlediğiniz için teşekkürler.